Şimdi İyi Parti öncelikle büyük geçmiş olsun. Bu ülkede zaten hep söylüyoruz, bizim en büyük kanayan yaralarımızdan bir tanesi. Ya Meral Hanım, bu ülkenin Cumhurbaşkanını direkt itham ediyorsunuz ya. Siz bu seviyelerde bu kadar ucuz, bu kadar mesnetsiz, bu kadar acımasız fevri olursanız sokaklarda bizler normal vatandaş olarak nasıl yaşayacağız? Seviye bu olmamalı. Her gelişmeyi lehimize sonuç almak için kullanmak. Hani acı, deprem, ölüm, kalım, faili meçhul, terör istisnasız nasıl lehimize sonuç çıkartırız? Adam ifadesinde diyor ki ben burada hırsızı kovalarken bunu bunu yaptım.
Evet.
Ne yaptığının, merminin nereye gittiğinin farkında bile değil. Evine gidiyor. Ertesi gün oğlum sen bunu attın ettin hırsızı kovalayayım derken ama bu buraya geldi diyorlar. Şimdi bu ortaya çıktı, aydınlandı. Şimdi en vahim tarafa geliyor. Şimdi İyi Parti öncelikle büyük geçmiş olsun. Bu ben ayrıntılardan hani içeriye, koltuğa kadar isabet ettiği bilmiyorum. Hatırlar mısınız? Bundan 6-8 ay önce Türkiye Futbol Federasyonu'na da böyle bir şey oldu. Orada da yine alkol almış birilerinin kendince bir şeyler. Bu ülkede zaten hep söylüyoruz, bizim en büyük kanayan yaralarımızdan bir tanesi. Bu konu dışında herkeste silah var. Kutlamalar da silahla havaya ateş açılıyor. Biz senede en az 20 tane bu gelişi güzel kutlamalara mukabil havaya ateş açılması neticesinde hayatını kaybeden insan, genç, yaşlı, kadın, çoluk, çocuk, hep bunu veriyoruz haberlerini. Maalesef kültürümüzde böyle bir şey var. Şimdi bunu sıyırıyoruz bu konu üzerine geldiğimiz zaman. Allah İçişleri Bakanımızdan ve İçişleri birimlerinden razı olsun. Mahirliklerini o kadar biliyoruz ki ben hatırlayın senelerdir şunu iddia ediyorum. Hangi faili meçhul olay olursa olsun istisnası hariç, bugün Amerika'da da yüz binlerce kapanmamış dosya var. Hani çok methediliyorlar ya Batı'yı, Amerika'yı güzelliyorlar ya. Yüz binlerce. Yani faili bulunamamış. Biz bu topraklarda kimin neyin ne izi olduğu belli olmayan terörün cirit attığı, bütün Batı başta Amerika olmak üzere karıştırmaya gayret ettiği ajan kaynayan topraklarda inanılmaz başarılıyız bu konuda. Bak hemen failini buldular Allah'tan. Ve biliyorsunuz adam ifadesinde diyor ki ben burada hırsızı kovalarken bunu bunu yaptım.
Evet.
Ne yaptığının, merminin nereye gittiğinin farkında bile değil. Evine gidiyor. Ertesi gün oğlum sen bunu attın ettin hırsızı kovalayayım derken ama bu buraya geldi diyorlar. Şimdi bu ortaya çıktı, aydınlandı. Şimdi en vahim tarafa geliyorum. Yine milletçe en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Korkunç ön yargılıyız. Anormal gaza geliyoruz. Nereden biliyorum? Kendimden.
Mesleğim gereği 36 yıldan beri bilinen bir adam olmam hasebiyle hiç tanımadan ön yargıyla sanat camiasındaki birçok insana bakılır. İyi veya kötü derler. Dersin ki tanıyor musun? Yok. Hani nefret etmen için veya aşırı sevmen için bir insanla alakalı bilgi ve bir zaman geçirmen gerekiyor. Var mı? Yok. Ay iğrenç bir herif, çok itici. Veya ay bayılırım ona, müthiş. Halbuki herif beş para etmez belki. Sonra da ona yüklemiş olduğu anlamdan kaynaklı olarak hayal kırıklığına uğrayıp ben seni böyle bilmezdim diyor. Senin bir kere bilmeyle ilgili bir problemin var. Dolayısıyla sosyal medya ile beraber şöyle bir şey oldu. Mesela önümüz seçim, her agresif bireysel suç veya faili meçhul olay birilerine mal edilip birilerinin lehine mağduriyet sonucu yaratsın diye toplumlar manipüle ediliyor. Halk kin ve nefretle birbirine düşman ettirilmek için çaba sarf. Şimdi bunu normal teşbihte hata olmasın sarı çizmeli Mehmet Ağa yapar. Kifayeti yok. Cahil, fanatik veya hemen gaza gelmeye hazır yani. Ya Meral Hanım, siz koskoca bir partinin genel başkanı bir hanımefendisiniz. Kendi söyleminizde de şunu da vurguluyorsunuz, vasıflarınızdan birinin de devlette deneyimli olduğunu ve buna mukabil bir dönem İçişleri Bakanı olma öyle bir deneyim de deneyimlemişsiniz. Bu ülkenin Cumhurbaşkanını direkt itham ediyorsunuz ya. Ben düşmanım olsa günah almaktan korkarım mesela. Bu temel ahlak kuralı zaten. Hatta bizim inancımızda derler ki aman oğlum kimsenin günahı bir şey olur da kızarız, sinirleniriz, ağzımızdan negatif evin içinde bir söylem çıkar. Büyüklerimiz bize aman oğlum işte bela okuma, aman oğlum kimsenin günahını alma der. Böyle büyüdük biz ya. Bu kadar iddialı bir söylem Recep Bey demen için %100 mutlak. Yani seni itham ettiklerinde nasıl böyle bir şey dendi öyle mi diyorsunuz? Alın. Diyebilmen lazım. Çünkü sizler milletin itibar ettiği, sorumluluğunu taşıyan, makamlara talip, iddialı, umut, ümit beslenen kişilersiniz. Siz bu seviyelerde bu kadar ucuz, bu kadar mesnetsiz, bu kadar acımasız, fevri olursanız sokaklarda bizler normal vatandaş olarak nasıl yaşayacağız? Farklılıklarımızdan kaynaklı olarak. Günah değil mi? Bir de hep şunu söylüyorum. Şimdi oturuyorsun zaten bunların oy oranına bakarsan %200.
Herkes kendi oy oranını uçuruyor ama şöyle bir realite var. Ülkesinin siyasetine ve milletinin temsiline, devletin yönetimine aday siyasi partilerin genel başkanları kitleleri temsil ediyor. Seviye bu olmamalı. Her ne olursa olsun. Bir adab-ı muaşeret, bir saygı, bir standart olmalı ki bu insanlara da sirayet etsin. Mesela ben şunu isterim. Böyle bir durum hasıl oldu. Dönüp densin ki eminim devletimiz tüm birimleriyle, İçişleri Bakanlığı'yla bu konuyu aydınlatacaktır. Biz de takipçisiyiz deyip devletin kurumlarını da kutsayıp sonra ortaya çıktıktan sonra teşekkür edip devletin İçişleri Bakanlığı'ndan Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar Sayın Meral Akşener özelinde İyi Parti'ye de İyi Partililere de geçmiş olsun adı altında işte hemen çıkıp karşılıklı güzellemeler, nezaket. Çünkü bu acı var burada, kötü bir şey bu. Yani burnun tarafı olunmaz. Ama şimdi sen daha hiçbir şey bilmeden kendince yani siyaset yapın, zaten işiniz siyaset yapmak, anlıyorum. Yani her fırsatı lehinize değerlendir. Türkiye'de şöyle bir durum oldu arkadaşlar maalesef. Belki bizim de payımız var. Her gelişmeyi lehimize sonuç almak için kullanmak. Hani acı, deprem, ölüm, kalım, faili meçhul, terör istisnasız nasıl lehimize sonuç çıkartırız? Ondan sonra da toplumun her kesimi gerim gerim gerilmiş, gık desen herkes birbirine kavga edecek, nefretle hitap eder tarzda. Ben bunu bir vatandaş, düz sade bir vatandaş olarak çok yanlış buluyorum. Çok yazık, günah. Özellikle toplumun sorumluluğunu almış kişilerin topluma örnek olacak hal, tavır, davranış ve söylemlerde zaten olması gerekiyor. Şimdi Recep Bey, Recep Bey. Yani sanki biliyoruz gibi. Bir de sana niye <laughs> yapsınlar böyle bir şey? Yani atıyorum altılı masada artık ittifaka katılmadan önce bir muallak durum olsa ona mukabil bir anlamlandırabilir miydik acaba, sübliminal midir falan. Ama zaten siz her türlü tercihinizi yaptınız, konu kapandı. Hani nedir bu yani? Yazık, ayıp, olmaz.